Bakış açım biraz farklı. Yani Allah'a şükür en güzellerini yaptım. Düşünsene, Ekmek Teknesi'ndeki Celal hangi aktöre nasip olur? Yok. Yani ben dünya sinemasında da olduğuna inanmıyorum. Çirkin bir adam, okuma yazma bilmiyor. Kuzguncuğa geliyor. Kuzguncuğun en güzel kızı, diş doktoru, üstüne üstlük bir de azınlık. Hadi buyur bakayım. Şimdi onun yanında benim sanata, sanatçıya bakış açım biraz farklı ve özellikle de geleneksel Türk tiyatrosu noktasında eğitim veren hemen hemen tek yeriz biz. Yenilmez Sanat Merkezi Türk Temaşa Atölyesi. Brecht tarzı, yani onun yaptığını yapmaya çalışıyorum. Bizim geleneksel sanatımızı nasıl çağdaş bir noktada, çünkü binlerce yıl gelmiş o. Demek ki ölmediyse var bunun bir yaşama sebebi bu sanattanlık. Daha ziyade Anadolu, daha ziyade yapılmamış, işte Türkiye'nin ilk Çanakkale dizisini çekmişik, işte Ak- Akif'i sahneye atmış falan filan. Ee, daha ziyade farkındalık üzerine oturtulup Akif'in, biz aynı gün doğmuşuz Akif'le, o da yirmi Aralık, ben de yirmi Aralık. Ona sormuşlar, sen, sen nesin, sporcu musun, baytar mısın, sanatçı mısın? Valla ne olduğumu bilmiyorum. Milletimin karnı aç, baldırı çıplak. Nerede ne fırsat bulmuşsam avazımı çıktığı kadar bağırıyorum. Benim yaptığım da o.
Daha çok dönemsel ve dediğiniz gibi hani bir mesajı fikri olan projelerde yer al, derdi olan, derdi olan projelerde yer almaya çalışıyorum.
Derdi olan, fikri değil. Derdi olan. Daha ziyade
Sizi popüler olan dizilerde işte ana akım işte e, daha fazla böyle daha popüler olan dizilerde niye görmüyoruz? Bir
onun farklı sebepleri var.
neden efendim? Siz mi tercih etmiyorsunuz?
Ya tercih meselesi değil bu. Bu biraz da ee, ne diyeyim, hayat denilen serüvenin sizi konumlandırdığı nokta. E şimdi sanat camiasını biliyorsunuz. Yani e, ben şimdi Karabağ'a nasıl sessiz durayım abi? Doğu Türkistan'a nasıl sessiz durayım? Diyarbakır annelerine nasıl sessiz durayım? Ondan sonra ha Metin Göktepe'nin öldürülmesine de nasıl sessiz durayım? Şimdi Deniz Gezmiş'i nasıl hayırla yad etmeyeyim? Ama Mustafa Pehlivanoğlu'nu da nasıl yad etmeyeyim? Şimdi bu, te, bu ölçüyü koyduğunuz zaman kendi mahallenizde bile e, ötekileştirilirsiniz. O yüzden bundan şikayet etmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Rızık Allah'tan. Bir şekilde karnınızı doyurursunuz. Anamın bir lafı var. Bizim köyün mezarlığında acından öldü diye yazan mezartaşı yok diye. Ama baktığınız zaman e, sanatın endüstrileşmesiyle birlikte ülkemizdeki özgün sanatın olmamasından dolayı ister istemez bu tip tasniflerle karşılaşıyorsunuz. E, Şikayetçi değilim. Ben halimden memnunum.
Ayrımcılığa ve ön yargılara e, maruz kalmak e, sizi kırıyor mu ya da hani yıllarınızı oyunculuğa vermiş.
Çok doğru. Her alanda daha da şef. Yok yok yok, kırmıyor. Canım ben on altı yaşımda işkence gördüm. Yani e, biz o safhaları atlattık. Biz enteresan bir kuşağız. Kaç tane darbe gördük, kaç tane savaş gördük, kaç tane salgın gördük, kaç tane kaç. O yüzden kimseye dargın değilim. Zıt göründüğüm arkadaşlarımı ve meslektaşlarımı bilmezsiniz. Birbirimizle görüşürüz, çok da severim. Beni mahkemeye vereninle de severim, vermeyeni de severim. O yüzden bu Türkiye'de uzun uzadıya konuşulacak bir konu. Bir gün böyle atölyeye teşrif edersen e, orada anlatırım.
Anladım. İnşallah abi. Peki
Kurtlar Vadisi e, gibi rol almıştınız orada da.
Evet.
Yani o dizi ya, bitti şu anda. Tekrar olur mu sizce?
Bu dönemin Kurtlar Vadisi olmalı. Osman abi yapıyor işte.
Öyle mi?
Seyrediyor musunuz onu?
yok, ben izleyemedim abi.
Oradan teklif geldi mi size?
Ya teklif gelemez bir dizide oynuyorum zaten ama bana göre son dönemin en önemli dizilerinden biridir Yalnız Kurt.
Ha. Ha.
Onu izleyin.
Bir dönem Kenan Bey'le de birlikte kamera karşısına geçtiniz.
Evet.
Yıllar, yıllar önce Deli Yürek dizisi çok sevildi, çok tutuldu.
Evet. Evet.
Kendisiyle olan dostluğunuz sürüyor mu? Konuşur musunuz?
Tabii.
Görüşür müsünüz hiç?
Tabii. Ben hayatım boyunca kendim onaylamadığım hiçbir işin içinde olmadım. Deliyurek, Türk sineması daha yazacak onu. Çok başka bir ürünüdür Deliyurek. Kenan da Türk sinemasının, bunu iddialı gelebilir size, e, ender delikanlılardan biridir. Delikanlılık tanımıyla, yani bilirsiniz siz de Anadolu çocuğusunuz.
Hı hı.
Kenan bir Anadolu delikanlısıdır. Benim o dünya ahiret kardeşimdir.
Peki bir proje gelse tekrar buluşabilir misiniz?
Şeref duyuyorum, şeref duyuyorum. Nasip.
Bu ikili yan yana gelirse inşallah.
Nasip inşallah, şeref duyuyorum.
Peki günümüz dizilerini kısaca soralım. Nasıl de
Evet, buyurun. Nasılsınız? Geçmiş bayramınız kutlu olsun. Sağ olun, sağ olun.
günümüz günümüzün popüler dizilerini nasıl değerlendirirsiniz?
Röportaj yapıyoruz.
Yani siz kendi bakış açınızla hani bir teklif gelse rol alır mısınız? Sizi izlediğiniz zaman bir izleyici olarak mesela neler rahatsız ediyor bir dizilerde? Ya rahatsız eder mi? Dizi izler misiniz?
Yo, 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 yo. Bir kere bir insan para koyup bir iş yapıyorsa ona saygılı olmak lazım. İşte yani girişimci olarak.
Hı hı.
İki, neymiş o? Yok efendim şöyledir. Ne demek o? Yani her zamanın kendi dili vardır. Biz gerisinde kalmışızdır, ilerisine gitmişizdir ama her zamanın kendince işleri vardır. Yani öyle e, şöyle böyle efendim karşı mısın, sevmiyor musun değil. Hangi iş dört dörtlük olabilir?
Yani bir önyargılı değilsiniz değil mi?
Hayır, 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 hayır.
Ekrandaki pop, popüler işlere, işte günümüz konularını, hikayelerini barındıran.
Çok iyi çocuklar, çok iyi oyuncular, çok başarılı oyuncular, çok daha Dünyayı bilen oyuncu arkadaşlarımız var. Nasıl onlara şey olabilirim? Ya bazen gıptayla bakıyorum.
İzler misiniz dizi?
İzliyorum, bakıyorum yani. Pek öyle hayat akışım dizi seyretmeye müsait değil ama ister istemez bakıyorum tabii ne var ne yok diye.
Peki abi, Türkiye'nin malum son günlerdeki e, gündem konusuyla ilgili bir şey soralım. E, toplumun birçok kesimin rahatsız ettiği söylenen, iddia edilen bir konu. Sınırlarımızdan çokça geçen, tüm toplumun katmanlarını ilgilendiren bir konu. E, mültecilerle ilgili çok eleştiri var. Toplumun herkesin, insanları çok rahatsız ettikleri söyleniyor. Siz katılır mısınız bu görüşe?
Ben e, bu çok sığ tartışılıyor.
Hı hı.
Bir kere özellikle medyanın ve e, siyasetçilerin sığlığına üzülüyorum. Yani şimdi medeniyet nedir? Ait olduğun medeniyet nedir? Medeniyetin vatandaşlık tanımı nedir? Vatan nedir? Bu kavramları bilmedikten sonra işte Ukrayna yanı başımızda. Siz bir tane Batılı'nın Ukraynalı göçmenlerden şikayet ettiğini gördünüz mü? Şimdi altı bin yıl Suriye ile beraber yaşamışız. Bin yıl, tam bin yıl. altı yüz dört yüz yıl Balkanlarda kalmışız. Şimdi eğer Suriyelilerin bir eksikliği varsa o bizim medeniyetimizde, medeniyet mensupları olarak bizim eksikliğimizdir. Suriyelilerin eksikliği. Çünkü o insanları bin yıldır biz yönetiyoruz. Bir eksiklik varsa o bizim eksikliğimizdir. O yüzden e, insan olarak bakmak lazım. Keyfinden kaçmadı o insanlarda. Hatırlayın Aylan bebeği. Hep beraber ağladık Aylan bebeğe. Ne tez unuttuk. Bir de niye utanmıyoruz? Biraz insan ar eder ya. Bak Ukraynalılar ki biz de burada elimizden geleni yapıyoruz. Hiçbir batılı bir Ukraynalı göçmenden şikayet etmezken biz bunu böyle bir karşıtlık gibi niye alıyoruz? Şikayet edilecek konular var mı? Var tabii ki.
Özellikle kadınları rahatsız etmeleri, TikTok videolarında işte olmayacak şeylere başvurmaları, işte belli bir kesimde onların değil mi sizce?
Bunların hepsi bizim eksikliğimiz. Bizim eksikliğimiz. Hepsi bizim eksikliğimiz. Yani baktığınız zaman e, öyle şey değil. Yani suç suçtur. Ahlaksızlık ahlaksızlıktır. Bunu Suriyeli de yapsa ahlaksızlıktır. Alman da yapsa ahlaksızlıktır. Bizim toplumumuzda niye çok ahlaksız çıkıyor ona bakmak lazım. Yani bizim toplumumuzdan niye çıkıyor bu? Bu kadar, mesela bugün buraya gelirken haberlerde dinledim radyoda, diyor ki Eritre'den bilmem nereden gelen yüz kırk tane Suriye şey göçmen Yunanlar tarafından karasularımıza. Eritre nere? Türkiye nere? Bir de böyle bakın. Niye bu insanlar buraya geliyor? Demek ki bizde bir cazibe merkezi olan bir özellik var. Ta Eritre'den kalkıyor buraya.
Ve sana sığınıyor. O yüzden tabii ki devlet gereğini yapmalı. Bu işler böyle salapati olmamalı. Bu işler aklı kullanarak, planlayarak, programlayarak yapılmalı.
Hı hı hı.
Ama böyle karşıtlık noktasından kardeşim şurada hangimizde ne kanı var kimse tespit edemez. İlk tohumun düştüğü bir toprak bura. İlk kardeş kanının düştüğü toprak bura. İlk paranın icat edildiği toprak bura. Burada öyle ırki noktada şöven duygularla olaylara bakamayız. Öyle bir şey.
Peki.
Son, son olarak şeyi sorayım.
Çok teşekkür ederim.
Yani bu size bulmuşken soralım. Ee, biraz gündemi de geride kaldı ama Cumhurbaşkanı'nın verdiği iftar yemeğine siz de katıldınız galiba.
Katıldım.
İşte iftara katılan sanatçılara e, ilgili sosyal medyada bir linç girişimi var. Bu konuda ne söylemek istersin?
Ben ülkücüyüm. Ee, Tayyip Bey'i severim. Bu memlekete hizmetleri dokundu. Bülent Ecevit'i de severim. Ee, Kemal Bey'i de seviyorum. Ha bu size şey gelebilir. Lan her telde değil değil. Siz hiçbir liderin hayatını yirmi dört saat yaşadınız. Yani o hayata talip olan kişi kötü bir kişi olamaz. Yolu yanlış olabilir, tarzı yanlış olabilir. Ama benim devletim beni davet etmiş. O şerefe nail olmuşum. Tabii ki orada olur.
Yandaşlık tanımı var. O tanımı size de yakıştırması incitiyor mu?
Herkes yandaştır. Herkes bir şeyin yandaşıdır, yan yanadır. Yandaş yan yana olmaktan kaynaklanır. Herkes, herkes bir şeyli birileriyle yandaş. Yani bunlar e, güzel tartışmalar. Kötü de değil. Bunlar insanı şey yapar, tahrik eder. Şu ekşi bir şey gibi. Veya isot, isot, isot. Aynen. Kek, isot gibi. Lan acıdır. Yemeden duramazsın. O yüzden e, şunu söyleyeyim. Zor bir coğrafyada yaşıyoruz. Zor bir zamandan geçiyoruz. Arkadaşlar dünya bir çorap gibi içi dışına çevriliyor. Burayı biz güzel atlatmalıyız. Ee, eşrefi mahlukat. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun eşrefi mahlukat. Yaratılmışların en şereflisi.
Peki e, konu çok siyasetten gitti de siz e, değiştireceğim ben konuyu. Geleneksel Türk tiyatrosu eğitimi veriyorsunuz.
Evet.
Meddahlık da dahil.
Evet.
E, Ferhan Bey öldü. Münir Özkul öldü. E, ne görüyorsunuz şu anda? Geleneksel Türk tiyatrosu e, yaşayacak mı? Yaşar mı? Siz?
Öldürememişler ki ölmez. Bak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılına kadar bağlama ile şehirlere girilemiyordu.
Evet. Peki, evet.
Ceza yazılıyordu. Türkü bitti mi?
Peki bir şey söyleyeceğim. E, Ferhan Bey hep şeyi e, ön plana çıkartıyordu. Hmm, Dümbüllü'yü. Dümbüllü'yü çıkartıyordu. Ama geleneksel Türk tiyatrosunda bilinmeyen bir sürü eski üstad da var galiba.
Tabii. O
Siz bu e, onları yaş- onların adını yaşatmak için neler yapıyorsunuz?
ben e, Ferhan abinin tiyatrosunun önünden geçemiyorum biliyor musunuz?
Neden?
Yani kötü olur. Tansiyon ve şeker de var bende.
Böyle çok kötü oluyorum. Birçok noktada ayrıyızdır ama Ferhan Şensoy hem mesleğim adına hem geleneksel Türk tiyatrosu adına hem de bu ülkede bir entelektüel insan modeli adına gerçekten müstesna insanlardan biriydi. Naçizane bizler de yerimiz ayrı olsa da, yandaşlığımız ayrı olsa da onların bizlere bıraktığı çile dolu. Şimdi Ferhan Şensoy, herkes Ferhan Şensoy biliyor. O ne çileler çekti.
Evet.
Bir tiyatronun ışık odasında yatarak, bir tiyatroda yirmi dört saatini geçirerek bir hayat tamamladı. Allah onlarla huzuru mahşerde karşılaştığımızda ne yaptın ulan Ahmet diye sorduğumda iki talebe daha yetiştirdim demeyi nasip etsin.
Günümüz Türk dizilerini nasıl buluyorsunuz?
Hepsi güzel. Diziler özellikle popüler anlamda, e, popüler kültür diye bir şey vardır. Bu zamanda bizim farkında olmadığımız bir şeyi söylüyordur ki insanlar onu seyrediyordur. Yoksa kimse silah zoruyla dizi seyrettirmiyor.
Peki günümüz Kurtlar Vadisi'ni nasıl görüyorsunuz? Yani dizide olan dışında yani şu anda Kurtlar Vadisi'nde durum nedir yani?
Vadi karışık.
Efendim?
Vadi karışık.
Gelecekte ne olur vadide?
Su akar yatağını bulur. <laughs>
<laughs> Peki Eşkıya Hükü- Hükümdar Olmaz e, yayınla evet,
Benim dizimdi o. Oktay'a dedim ki, lan oğlum dedim bu dizi biter mi ya?
yarım kaldı hikayesi. Yay- tam yayınlanacaktı.
Bir başka projeyle devam ettirirler. Yani o güzel bir damardı.
Soruyoruz.
Soruyoruz.
Sorarlar.
<laughs> Ahmet, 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 Ahmet abi.
Önemli olunca soruyoruz. Tabii tabii.
<laughs>
Size de soralım. <laughs> E, konumuz önemli olunca soruyoruz efendim yani.
Ahmet abiyi bulmuşken.